Abi biz bir pedal kullanıyoruz ya.
Yok abi, bizde iki pedal işine geliyorsa.
Pazarın solunda itfaiye var. Gördüm aynen.
Sıra sendeyiz ha.
Akşam e, engelli haftası nedeniyle Şanlıurfa Görme Engelliler Spor Kulübü'nün sporcularıyla beraber salı turunda beraberiz. Onların engeller haftasını kutluyoruz. Arkadaşlarımızla bugün pedal çeviriyoruz. Engelli Koordinasyon Merkezi'nden temin ettiğimiz bisiklet, tandem bisikletlerle bugün Urbit Spor Kulübü'nün ekibiyle arkadaşlarımızla çok güzel bir tur yaptık. Umarım memnunlar. Nasıl Adem Hocam, memnun musunuz?
Memnunuz hocam.
Bunun tekrarını istiyor musunuz? Bisiklet sürmek nasıl bir duygu?
Evet. Evet hocam, çok istiyoruz ya.
Teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir duygu.
Ee, siz talep ettikçe, sizden siz talep ettikçe biz her zaman varız.
Herkesten Allah razı olsun. İnşallah hocam.
Başkanınız Osman Bey ayarlasın, biz salı günleri beraber sürelim.
Tamam. Tamam.
Teşekkür ediyoruz.
Her salı inşallah süreriz hocam.
Çekiyoruz. Devam, tamam.
Evet.
İkişerli sıra halinde.